Artvin Yusufeli Karayolu. Yeni yapılan ilçeye sadece beş kilometre mesafede olan bir tünel burası. Baraj firması aynı zamanda yolların biliyorsunuz yapımını üstlenmişti ve şu anda da tünelin gelmiş olduğu son nokta bu şekilde. Ara ara buraları sizlere göstermeye çalışıyorum. Çünkü tünelde Allah korusun bir can güvenliğine sebebiyet vermesin diye bir şeyler göstermeye çalışıyoruz. Bakın burada bir kafes önlemi alındı. Tünelden düşen parçalar yola düşmemesi için, ama tabii ki buradaki açılma çok farklı ve biraz daha riskli bir duruma geldi. Çünkü doğa yumuşamaya başladı. Toprak yumuşadığı zaman biraz daha bariz bir şekilde belli. Şuradaki nemlenmelerden de anlayacağınız gibi, bakın şöyle göstereyim. Evet, buradaki nemlenmelerden hatta böyle ben çıplak gözle görebiliyorum. Böyle damla damla sular akıyor şu anda burada. Trafiğe kullanımda olan bir yol. Aşağıda çevre bir yol yapılıyor. Çevre yolu. Onun da yetişmesi için belki daha hızlı bir yöntem olur bu görüntüler. Hatta bakın şurada göstereyim. Burası da neredeyse yola düşmek üzere blok halinde bir araç geliyor. Şöyle bir kenara çıkayım ben. Evet, kablo kanalının içerisi zaten gördünüz. Betonlar düşüyor. Kablolar kullanımda aynı zamanda. Evet, taşlar düşmesin diye alınan kafes önlemi var burada şu anda görüyorsunuz. Burayı daha önce de sizlere göstermiştim. Şimdi doğada biliyorsunuz ilkbahar geldi. Doğa yumuşadı biraz daha. Kaynak sularıyla beraber gevşemiş olabilir ve biraz daha tünel açılmaya başladı açıkçası. Ve ben de zaten burada gelip bu taşları gösterip en azından risk teşkil edecek bir durum oluşmaması, can güvenliği için buraları sizlere yansıtmaya çalışıyorum. Yine T on dört tünelindeyiz. Burada da asfalt çatlağını görüyorsunuz. Biraz önce aldığımız bilgiler doğrultusunda göstermek istedim burayı. Bu tüneldeki bu çatlak asfalt çatlağı mı yoksa bu zeminle aynı şekilde oynama mı tabi bilmiyoruz. Burası şöyle bir kilometre ileride diğer çatlağın olmuş olduğu yer. Bakın böyle devam ediyor yer yer çatlak ve aynı şekilde buralarda da var.
Hemen tünelin çıkışı burası. Evet, sizi tanıyalım.
Ben Kayhan Sazak, Yusufeli'liyim. Bu yolu sürekli kullanan bir insanım. Her şeyden önemlisi bu yol e, tehlike arz ediyor. Bunu herkes biliyor. Yetkililerimiz de biliyor. E, İlçenin can damarı bu yol. Geçmek zorundayız. Geçmek zorunda kalıyoruz. Doğalgazımız, hastamız, acil durumumuz. En küçük bir şeyde bu yolu kullanmak zorundayız. Çünkü ilçenin tek bağlantı yolu, ana yolu burası. Hiç kimse kelle koltukta bu, bu yoldan geçmek istemez. Yetkililerimiz bu konuda çalışmalar da yapıyor. Tali yollar falan çalışmalar başlamış diye duyduk ama bizim tek isteğimiz ve beklentimiz e, bunların hızlandırılması. Çünkü herkes bu yolu kullanmak zorunda. Başka bir alternatifimiz yok. Yetkililerden tek istediğimiz bunun hızlandırılması ve net bir şekilde, e, kararlı bir şekilde çalışmaların başlatılması.